Hepimiz That Girl'ü duymuşuzdur. O sıradan bir kız değil. Yani sıradan bir kız gibi hayatı sadece telefondan oluşmuyor mu? Kesinlikle evet. Onun hayatı tamamen düzenli. Kendi sınırları var. Kendine özel öğünleri, sporları, kıyafetleri, rutinleri ve daha birçok şeyi var. Bazı insanlar bu olaya bayılırken ve kişinin kendisini geliştirmesi yönünde bir motivasyon kaynağı olarak görürken bazıları da toksik olduğunu ve kişiyi gerçekçi olmayan güzellik standartlarına uymasına zorladığını düşünüyor. Ben bu olayı kendimi geliştirmek için kendi yararıma kullanabileceğim bir motivasyon kaynağı olarak görüyorum ve bu seride That Girl olmaya çalışan benim gibi kişilerin daha çok motive olmasını sağlamak istedim. İsterseniz başlayalım.
Selam. Eğer bu videoyu sen de açtıysan ki açtın, sen de benim gibi erteleme hastalığına sahip bir insansın ve bunu nasıl en aza indirebiliriz en azından birazcık konuşalım istedim. Diyelim ki bir aktiviteyi, bir şeyi hayatına rutin olarak sokmak istiyorsun. Ya da kalkıp ders çalışman gerekiyor, kütüphaneye gitmen gerekiyor, bir şeyler yapman gerekiyor ve sen sürekli bunu erteliyorsun. Yatıyorsun, neyse yarın yaparım, yarın geliyor, yarın da geçiyor. Yapmıyorsun. Bu benim hayatımda çok çok yaptığım bir şey, çok uyguladığım bir şey. Özellikle yazmam gereken makaleler, eseyler olduğunda ben son güne kadar, kız son ne son günü, son dakika saat on iki sıfır sıfırda son teslim tarihi on birde yapmaya başladığım oldu. Ve on ikiden bir dakika önce teslim ettim o makaleyi. Ve tabii ki yüksek ve güzel bir puan da alamadım ve onu yapmadan önce önümde bir sürü zamanım vardı. Onu son bir saate sıkıştırmak yerine son bir hafta içerisinde çok güzel bir şekilde yapabilirdim. Ama yapmadım. Yani bu erteleme hastalığı öyle bir şey ki peşini de bırakmıyor. En başlarda tamam işte ay bunu yapmayayım, erteleyeyim falan. Bu artık hayatında bir rutine dönüşüyor ve asla gitmiyor. O yüzden bundan artık vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki biz that girl oluyoruz. Neyse, bu videoda zamanını hem nasıl daha iyi yönetirsin, hem bu erteleme alışkanlıklarını nasıl bırakırsın, ya en azından en aza nasıl indirirsin bundan bahsetmek istiyorum. İlk olarak günlük yaptığınız belli başlı rutinleriniz olsun ve bu rutinlere uyun. Bu sizin planlarınıza uyma alışkanlığınızı daha da geliştirecek. Çünkü biliyorsunuz ki sizin her gün yaptığınız rutinleriniz var ve siz bunlara uydukça zaten bir şeyleri şimdiden ertelememeye başlamış oluyorsunuz. Bu rutinleri de ertelerseniz artık yapmayın böyle şeyler. Yeter. İkinci olarak alışkanlıklarınızı birbirine zincirleyin. Diyelim ki herhangi bir her gün yaptığınız alışkanlığınız var. Siz onun arkasına hemen başka bir şey daha ekleyeceksiniz. Ve ondan sonra direkt onun geldiğini de bildiğiniz için onu da yapacaksınız. Yani zincirleme gibi bir şey oluyor bu. Diyelim ki en basit bir örnek vereceğim. Ben her gün dişimi fırçaladıktan sonra direkt cilt bakımında arkasına ekliyorum. Daha sonra diyelim benim yapmadığım bir şey ama hayatıma sokmaya iyice çalıştığım şeylerden birisi de Kitap okumak yapamıyorum, olmuyor. Cilt bakımından sonra da kitap okumayı mesela onun arkasına zincirleyebilirim. Bilmem anlatabildim mi? Yani zaten her gün yapmış olduğunuz bir alışkanlığın arkasına yapmadığınız ve artık hayatınıza eklemek istediğiniz şeyi de eklediğinizde artık o da hayatınızın bir parçası olmuş oluyor. Üçüncü olarak bir şeyleri neden ertelediğinizi bulun. Ben kendimin neden ertelediğini çok iyi biliyorum. Ben ne zaman stresli olursam o zaman erteliyorum. Şu an mesela yapmam gereken ödevlerim yok, çalışmam gereken sınavlar yok, yazmam gereken makaleler yok. Ve şu an çok rahatım ve sürekli sürekli Reels izlemiyorum, TikTok izlemiyorum. Ama ne zaman ki benim yapılacak işlerim olsun ve ben birazcık stresli olayım, direkt ben sadece TikTok izliyorum, Reels izliyorum. Çünkü tam olarak bu konularda çok bilgili değilim ama işte dopamin seviyesiyle ilgili falan şeyler işte. O kısa videolar sizin dopamin seviyenizi arttırıyor iyice falan bir şeyler iyice bağımlılık yapıyor. Yani bunlara gerçekten kendinizi kaptırmamanız gerekiyor. Yoksa bağımlılık yapıyor ve gerçekten ben mesela bu dönem özellikle finallerde yine biraz çalıştım ama vizelere ben hiç çalışmadım. Sadece yattım ve son gün hani anayasa dersine mesela hani medeni hukuk dersine sen son gün bakarak nasıl geçmeyi planlıyorsun? Yani anlatabiliyor muyum? Bu nasıl bir kafadır? Sürekli ertelediğim için oldu bu. Ve işte diyelim ki siz de stresli olunca erteliyorsunuz. Bunu bildiğiniz takdirde diyeceksiniz ki tamam ben şu an stresli olduğum için bunu yapıyorum. O yüzden hani bildiğiniz için kalkıp yapacaksınız o işi. Stresli olup olmamanız artık önemli olmayacak. Benim çok çok önem verdiğim şeylerden birisi de diyelim ki bir yapılacaklar listesi hazırladınız kendinize. Ve baktığınızda yapmak istediğiniz tamam güzel şeyler de var ama o bir şey oluyor, bununla mı uğraşacağım diyorsunuz. Bunu yapmak istemiyorum diyorsunuz. O istemediğiniz şeyi yapmaya nasıl kendinizi motive edebilirsiniz? Bir defter alıyorsunuz. Biliyorsunuz ki yazmaya ben çok önem veriyorum. Bu deftere açık açık tamamen her adımını yazıyorsunuz. Bu şeyi nasıl halledebilirim, nasıl bitirebilirim? Yani net olun ve bunu yapmak için belli bir gün ve belli bir saat dilimi belirleyin. Ve bunu yaparken de ortamı biraz romantize etmeniz bence yararınıza olur. Çünkü ben de gerçekten bu çok işe yarıyor. Ben de ben de işe yarayan örnekleri veriyorum zaten size. Hani dağınık bir ortamda bu işi yapmaktansa önce orayı toplarsınız. Güzel bir şekilde kendiniz için ayarlarsınız ortamı ve daha güzel bir yerde çalışırsanız daha iyi olur mesela. Daha fazla motive olmuş olursunuz. Şimdi bir metottan bahsetmek istiyorum. Elbette duymuşsunuzdur. bir iki üç metodu. Diyelim ki şu an o, o şeyi, ya yapmak istemediğiniz şeyi yapmanız gerekiyor. Ve siz yatıyorsunuz. Diyeceksiniz ki benim tamam biliyorsunuz zaten onu yapmanız gerektiğini ama yattıkça yatıyorsunuz, kaydırdıkça kaydırıyorsunuz videoları. Hani beyniniz zaten bu arada oturmanızı istiyor sizin. Ama siz bedeninizi kaldırdığınız anda artık onu yapabileceği hiçbir şey kalmıyor. O yüzden kafanızda kendinize bir iki üç direkt kalkıyorsunuz. Hiçbir şey düşünmeden. Tamam bunu yapmam gerekiyor. bir iki üç direkt kalk.
Gerçekten işe yarıyor. İşe yaramasa söylemem burada. Kalktınız artık o işi yapmak için zaten kalktınız. Tekrar yatmakla falan uğraşmazsınız diye düşünüyorum. Ben uğraşıyorum bazen ama uğraşmayalım. E, işimizi hemen yapalım ki bitsin ya. Neyi uzatıyoruz? Anlatabiliyor muyum? Yedinci olarak hani bahsettim ya, diyelim ki bir yapılacaklar listesi hazırladınız. Orada en önemsiz, basit görünen şeyleri de önemli kategorisine birazcık sokmaya çalışın. Diyelim ki işte çok önemli bir şeyleriniz var yapmanız gereken. İşte ders çalışmanız gerekiyor, ödevleriniz var. Bir de makale yazmanız gerekiyor ama bu makale diyelim ki iki haftanın sonrası ve siz makale yazmayı çok seviyorsunuz diyelim. Kim sever bilmiyorum. İllallah ettim. İşte hani örnek veriyorum. Makale yazmayı siz çok seviyorsunuz ve hoşunuza gidiyor ve size göre basit bir şey. Bunu önemsiz görmeyin. Zaten seviyorum, zaten yaparım demek yerine onu da önemli bir kısma koyarsanız ve onu yaparken hem mutlu oluyorsunuz hem de yaptıktan sonra daha çok motive oluyorsunuz. O yüzden onu da önemli kısımlar listesine bence koyun. Yani zaten boş bir şey, zaten işte daha süresi var bilmem ne, zaten seviyorum bunu yapmayı, önce bir zorlara odaklanayım değil de onları da yapın, onları da önemli listesine koyun ki daha çok motive olun. Daha sonra her gün yaptığınız herhangi bir şey ne kadar zamanınızı alıyor bunu bilin. Çünkü benim yoga yapma sürem genelde yarım saat oluyor. Bunu bilmeniz sizin gününüzü planlama açısından da çok önemli. Diyelim ki yapılacak bir şey, bunu gibi hobi değil de yani yapılması gereken önemli şeyleriniz varsa bunu en kısa zamanda nasıl yapabilirim? Dokuzuncu olarak benim gerçekten çok katıldığım bir görüş bu. Bir şeyi kafanda ne zaman biteceğine kodlarsan o o zaman biter. Diyelim ki benim yapmam gereken bir ödevim var. Ve bunun için ben kendime dedim ki ben bugünümü full ona ayıracağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Tamam. Bugünümü full ona ayırdım ama en başlarda biraz bakmam. İşte uzatırım, zaten daha sürem var derim. Akşam olur. Sonra başlarım, otururum. Bir saatte bitiririm o işi. Ama sen tüm yirmi dört, yani yirmi dört saat değil de uyuyorsun falan. on saatini diyelim ona ayırmayı tercih ettin tüm gününü. E, tüm gününü ona ayırdığın için zaten gün boyu vaktim var diye düşünüp düşünüp akşama bırakıyorsunuz ve o iş bir saatte bitecek bir iş aslında. Yani sen buna desen ki kendi kafanda ya da planını yaparken bu iş bir saatte bitecek bir iş. O yüzden ben günümün şu ve şu saat aralığını buna ayıracağım ve bitireceğim. Bunu derseniz zaten o saat aralığında bitmiş olur bu iş. Ya kafanda bitiyor her şey. Her zaman dediğim gibi. Ve özellikle öğretmenlerin falan size bir deadline verdiyse, işte en son tarih şu zaman, şu zamana kadar bunu getirmiş olun dediyse siz o deadline tarihini biraz öne çekin. Çünkü tam o an bitirip o an teslim etmek yerine daha önceden bitirirseniz ama gerçekten deadline tarihi o zamanmış gibi yapacaksınız. Diyelim ki size dendi ki yirmi Temmuz'da bana bu teslim edilecek. Siz bunu yirmi Temmuz olarak değil de beyninize on Temmuz olarak kodlarsanız tamam, mis gibi ya. Vallahi mis. on Temmuz'da hem bitmiş olur hem o stresi kafanızdan atmış olursunuz hem de iş kolayca tamamlanmış olur. Daha sonra verdiğiniz aralar çok önemli. Yani ben şu an dersten falan bahsediyorum genel olarak ama Siz hayatınızda ne yapıyorsanız, işte sorumluluklarınız nelerse ona göre ayarlayabilirsiniz. Verdiğiniz aralar gerçekten çok önemli. Çünkü bu verdiğiniz araları güzel bir şekilde geçirmezseniz motivasyonunuz da azalabilir. Bu aralarda sevdiğiniz şeyleri yapmanızı öneririm ben size. O araları elinizden geldiği kadar güzel geçirmek bence çok önemli. Ve bu yaptığınız şey bence sizi birazcık daha böyle dinlendirmeli. Daha sonra en verimli çalıştığınız zaman dilimini belirlemeniz önemli. Ben genelde sabahları işte yediden on ikiye kadar olan saat diliminde gerçekten çok güzel, çok verimli çalışıyorum. Bazıları da geceleri çok güzel çalışıyor. Bunu bilmeniz sizin için çok daha iyi. Çünkü rastgele zamanlarda çalışmaktansa en verimli olduğunuz aralıkları bilmeniz ve ona göre çalışmanız çok daha iyi. Ve son olarak önemli olanın motivasyon değil de disiplin olduğunu bilin. Çünkü motivasyon, ne kadar motiveyseniz o kadar çalışıyorsunuz ama disiplinli olduğunuzda düzenli bir şekilde küçük küçük çalışıyorsunuz. Diyelim ki motivasyonunuz çok arttı, süpersiniz, çalışacaksınız. O gün on saat ders çalıştınız. E sonraki günde motivasyonunuz yok, sıfır saat çalışıyorsunuz, hiç çalışmıyorsun. Ama disiplinli olduğunuzda, her gün üç saat çalıştığınızda gerçekten sizi bir yere getirebilecek bir şey. Ama motivasyon disiplindense yani sizi gerçekten pek de bir yere getiremez bence. Ya bahsedeceğim maddeler bu kadardı. Yani bu erteleme hastalığı bence bir sürü insanda var ve insanı çok yoran ve yıpratan bir şey. Bunun için yani bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Çünkü üzerine gidilmediği takdirde o hep olacak bence. O yüzden kendinize bir şekilde kaldırmanız ve yapmanız gerekiyor. Umarım bir şekilde yararlı olmuştur bu video. Sonraki videoda görüşürüz artık. Bay bay.